Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar uzun zamandır yapmak istediğim bir şey vardı. Kıbrıs'tan kalktık geldik Beşiktaş'a. İstanbul arkadaşlar, Beşiktaş meydana. Ve ben hareketçikleri yapacağım ve insanlar da bu hareketleri puanlayacak. E, belki düşeceğim, onu puanlayacaklar. Belki hareketi çok güzel yapacağım, onu puanlayacaklar. on üstünden puan verecekler. Hadi başlayalım. Kardeşim selam, rahatsız ediyorum ya. E, biz bir video çekiyoruz kardeşim.
Biliyorum, tanıyorum abi seni.
Ha, tanıyor musun? Ne haber kardeşim?
Bora.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ya ben e, videoda şey yapıyorum, hareket yapıyorum.
Kolay gelsin. Biliyorum.
on üstünden de puan verecek. Az önce duydum belki.
Evet.
Yer almak ister misin? Çok basit, çok kısa.
Olur abi, sıkıntı yok.
Tamam. E, o zaman ben o zaman beni tanıdığın için sana üç tane hareket yaparım. üç farklı puan verelim, olur mu? Tamam, şimdi basitten başlayacağız.
Tamamdır abi.
Birinci hareket zıplatmadan. Sence bu on üzerinden kaç? Kameraya da gösterebilirsin istersen. Yapıcı yapıyorum.
on üzerinden altı.
altı. altı verdi. Tamam, o zaman bir tane daha hareket yapıyorum. İkinci hareketimiz. Bunda da direksiyonu çevirdim sana.
Buna da bir sekiz verdim mi?
sekiz verdim. Tamam. Tamam, o zaman üçüncü hareketi biraz daha zor yapabilirim. Bir de şöyle bir hareket yaptık. Ya direkt zorla başladık videoya arkadaşlar ama olsun. Daha zorlarını yapacağıma söz veriyorum. Tamam, on puan aldık o zaman.
Buna on yakışır abi.
<laughs> Sağ ol kardeşim, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol kardeşim. Videoyu kullanabiliriz değil mi? Sıkıntı yok.
Tabii tabii, sıkıntı yok. Ben de kaykaycıyım burada.
Tamam. Aa süper. Çok teşekkür ederim kardeşim. Actually now and um, I'm doing tricks and I want people to give me a point from ten to zero to ten.
Okay, okay.
You, do you want to uh, be inside?
Okay, okay.
Yeah, okay. Um, şey, huh. <laughs> Okay. This is, uh, actually I said I'm starting with easy tricks, but I can't uh, tutmak neydi ya? I can't uh, like do easy tricks. I just go hard, you know?
Okay.
Okay, um, I can do three tricks for you. It's okay?
Okay.
Okay, let's start. Okay, this is the first trick.
Okay.
What do you think? Uh, the ten out of out of ten.
Six.
Okay, six. Oh. Arkadaşlar altı puan verdi. Biraz zorlayacak gibi bizi. Zor harekete geçiyorum. Okay, I'm going for the second trick. It's okay. This is a this is the second trick, but it looks easy. What do you think?
It was not heavy. I think an eight.
Eight? Eight. Okay. That, that's on you. I can do more harder. <laughs> Eight. Uh, can you show it to the camera? Okay, arkadaşlar sekiz aldık. Bir on almayı deneyelim. Okay, I will try to get the ten now. Uh, what can I do
Sometimes.
now? Um, okay, this is the third trick. I will try to get the uh, ten.
Okay, okay.
I didn't do it. You can give a point to the fail. But I will do it again for you.
Nine.
Nine. We need to get the ten right now. I will do it again for you.
It was a ten. Ten points.
Arkadaşlar başardık. Onu alacak şimdi inşallah. Yes. <laughs>
Ah,
Yes. Thank you my friend.
it was good.
So happy to meet you. Thank you. Vallahi kendimi tutamıyorum. Gaza gelirim. Bakalım nasıl ilerleyecek video. Arkadaşlar selam, nasılsınız? İyi misiniz? Benim adım Bora. Beni hiç daha önce videolarımı gördünüz mü?
Gördüm.
Gördünüz mü? Çok mutlu oldum. Şimdi ben bir video çekiyorum ve bu videoda kardeşim, kardeşim Kıbrıslıyım, bilir misiniz? Aa, tamam, bu videoda ben hareket yaparım. Siz de on üzerinden puan verirsiniz, tamam? Az önce İngilizce konuştuğum için akıl karıştı, İngilizce konuşuyordum. Tamam, o zaman ben ilk hareketimi yapıyorum abi, tamam mı? Şuradan aşağı yapalım ilk hareketi. Oh, evet, bir, birinci hareketimiz bu arkadaşlar. Sizce kaç bu? Aa, dokuzla başladık arkadaşlar, çok iyi. Tamam, sen kaç vereceksin?
Abi bence de dokuz.
Aa, dokuz. Süper. Çok mutlu oldum. Adı neydi?
Mert abi.
Mert.
Çınar abi.
Mert dokuz verdi arkadaşlar. Çınar da dokuz verdi. Çok mutlu oldum. Şimdi ikinci harekete geçiyorum o zaman. Arkadaşlar direkt zor hareketlerle başladığımız için dönüp de basit hareket yapmak istemiyorum. Neyse, bir tane küçük bir hareket yapacağım. O zaman ikinci hareketime geçiyorum arkadaşlar. Düz zeminde bir hareket. Sizce bu kaç puan? Aa, yedi.
Ben de aynısı gelecek o.
<laughs> Arkadaşlar Mert sekiz verdi. Kral kardeşim. Çınar da, o da kral kardeşim, yedi verdi. Henüz on alamadık. O zaman bir tane onluk hareket yapmak istiyorum. Ama gerçekten onsa on verin.
Tamam.
on değilse on vermeyin, tamam mı? Bak on değilse gerçekten on vermeyin. Ama siz bilirsiniz tabii ki. Tamam, çok teşekkür ederim kardeşim. Mert bize on puan verdi. Gerçekten mi? Kardeşim gel. Kral. Kral. Mert ve Çınar kardeşim on puandan günü kapattı. Yani çok teşekkür ederim onlara. Kardeşim çok memnun oldum. Biz burada, ben buradayım yani. İsterseniz izleyebilirsiniz. Pardon abi. Merhaba. Rahatsız ediyorum. Nasıl?
İyiyim, sağ ol.
Ee, biz bir video çekiyoruz da e, ben hareket yapıyorum.
He.
İnsanlardan da o hareketi puanlamasını istiyorum.
Hı.
E, ben profesyonel sporcuyum. Türkiye'yi milli bir şekilde temsil ediyorum.
Ne? Spor, sporu.
E, B M X, şu bisikletle hareketler yapıyorum. E, akrobatik hareketler.
Ha, akrobatik hareketler yapıyor. Akrobatik, evet.
Şimdi bir video çekiyoruz.
Ha.
Ee, bu videoda da ben hareket yapıyorum.
Ha.
Ee, karşıdaki de on üstünden bir puan veriyor. Yer almak ister misin?
Ha.
Çok kısa.
Yapmış olduğun sportif aktivite ben değerlendirme yapacağım.
Evet.
Buyurun.
Ya kaç tane hareket yapayım abi? Bir, birden üçe kadar kaç hareket olsun?
Bana üç tane yeter bana.
Üç tane yapayım mı sana?
Üç tane yeter bana.
Geliyorum abi. Evet abi, yaptım hareketi. Kaç verirsin harekete? <laughs> Ya bir, bir hareket. dokuz mu verdin? Vallahi dokuz verdin abi. Tamam, çok teşekkür ediyorum abi. Çok teşekkür Çok teşekkür ederim abi.
Gel, gel bakayım ya. Tebrik ederim seni ya.
Ha?
Sen gerçek profesyonel sporcusun. Çok çalışmışsın.
Çok sağ ol. Evet abi.
Orada işte yapmış olduğun hareketler esas da ondur ama ondur ama biraz daha mesela şu merdivenli işte o dönüşlerim var ya, biraz daha yumuşak ama daha şey sert dönüyor.
Evet. Aha. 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 Evet, tamam abi.
Sert dönüp yani bisikleti sert sert vuruyorsun.
Sert indim. Evet, evet. Tamam abi. Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Estağfurullah.
Kendine iyi bak.
Tebrik ederim seni. Tebrik ederim.
Çok, çok, çok sağ ol abi.
Kolay gelsin. Böyle spor bunlar kolay şey değil. Çok çalışarak, çok çalışarak.
Çalışıyoruz biz de.
Ama daha da çalışman lazım.
Evet, çok çalışıyorum. Kesinlikle çok çalışıyorum.
Bir kere bak merdiven inerken bisikleti çok sert vuruyorsun.
Aha. Aha.
Güzel akım ama neden sert yani?
Evet.
Demek biraz çalışman lazım.
Evet. Tamam abi, çok sağ ol. Çok teşekkürler. Görüşürük. Değerli abimiz bize dokuz puan verdi. Bisikleti yere sert vurduğumu söyledi ama aslında şöyle bir şey arkadaşlar. Benim sürüş stilim sert olduğu için hareketin estetik gözükmesi için ben hareketi sert yaparım aslında. Yoksa yumuşak indiğinde hareket çok basitmiş gibi olur ama değerli abimiz bizi kırmadı, bize puan verdi. dokuz puan aldık. Çok teşekkürler ona. <laughs> Hello guys, we are making video. Do you want to involve?
Anlamadım.
Aa, Türk müsün abi? <laughs> Biz bir video çekiyoruz, çekerik abi de. Ben Kıbrıslıyım bu arada. Aksan ondan böyle. Ee, biz bir video çekerik, ben hareket yaparım.
Okay.
Ee, karşıdaki de ona on üzerinden bir puan verir. Böyle bir video çekmek isterim.
Tamam. Kommt mal her. Aa, bu puan size puan verir.
Olur. Sen bize puan verir misin?
Du gibst ihm einen Punkt. Er macht jetzt einen Stunt und du gibst ihm einen Punkt.
Ha, tamam.
Okay. <laughs>
Ee, tek tek bir tane hareket yap. Aa! <laughs> on puan aldık. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Kullanabilir miyim videoyu?
Tabii ki kullanabilirsin.
Tamam. Çok teşekkürler. Arkadaşlar gerçekten video çok inanılmaz, çok eğlenceli gider. Şu anda üç tane hareket yapardım. Yavaş yavaş bir harekete indirdim. Çünkü hareketlerin seviyesi zorlaştı. O yüzden şimdi bir hareket yapacak. Ona puan vermelerini isteyecek. Şimdi bir arkadaşı gördüm. Karşıda oturur. Ona teklif edeceğim üstünden atlamayı. Eğer kabul ederse hareketimiz üstünden e, zıplamak olacak. Ve on puan üzerinden bir puan verecek. Bakalım kabul edecek mi? Hadi gelin.
Kardeşim selam, nasılsın? Rahatsız ediyorum, kusura bakma ya.
Tabii abi.
Ne haber? Bora ben. Şimdi ben bir video çekerim. E, bu videoda da e, hareket yapıp karşıdaki insanların e, buraya puan yazmasını on üzerinden isterim. E, bu videoda yer almak istersen şöyle küçük bir şey yapmak isterim. Şuradan gelip senin üstüne atlayacağım ama yüzde yüz profesyonelim. Kesinlikle çarpmayacağım. O harekete puan vermeni isteyeceğim.
Peki abi, tamam, deneyelim peki.
Olur mu? Tamam. Deneyelim o zaman. Tamam, buyur. Şunu sana verdim. Sen hiç hareket etme. Tamam mı? Aynen öyle dur.
Peki tamam abi.
Hiç korkmana gerek yok. Hareket yapacağım ama haberi yok. <laughs> Hareket yapmayacağım dedim abi. Küçük bir şey yaptım.
Yok ya abi, yüz seksenden ne olacak?
<laughs> Kardeşim. Şimdi sen hareketi tam görmemiş olabilirsin. Bunu videoda sana izletelim mi?
Olur abi peki.
Olur, tamam, öyle yapalım.
Bakayım ona göre puanlayayım.
Tamam. Şimdi değerli arkadaşımız hareketi tam görmediği için kameradan izletecek. Ee, ikinci kameradan. Gel kardeşim. Nasıl kardeşim?
Abi gerçekten çok güzel dönmüşsün. <laughs> Ben gördüm ama az çok.
Ha, görmüş zaten az çok. Ee, çok teşekkür ederim.
Gerçekten abi çok güzel yapmışsın zaten.
Kaç?
Profesyonelsin.
Aha.
Çok iyi abi. Gerçekten ben buna on veriyorum.
Efe kardeşimiz bize on puan verdi. on puan aldık. Çok sağ ol Efe.
Bir şey değil abi, ne demek.
Arkadaşlar şimdi en havalı hareketimi kızlara yapmayı deneyeceğim. Bakalım ne olacak. Pardon, rahatsız ediyorum da biz bir video çekiyoruz. Tamam, teşekkür ederim. İstemediler arkadaşlar. Ben olsam ben daha istemezdim <laughs> bir uçan adamı e, puanlamak. Riskli hareketler bazen. Merhaba. Nasılsınız kardeşim? İyi misiniz? Vallahi biz bir, bir video çekerdik de yer almak ister misiniz? Çok kısa hemen.
İsteriz abi, isteriz.
Tabii. Tamam kardeşim. Şimdi ben Kıbrıslıyım bu arada.
Evet.
Ha, bilir misiniz?
Evet.
Vay kral. Selam. Selam kardeşim. Şimdi kardeşim ben buradan bir hareket yapacağım.
Evet.
Sen de on üstünden bir puanlayacaksınız.
Tamam. Ama objektif olacağız.
Gerçek olacaksınız.
Tamam. Tamam.
Yani beni tanıdığınız, beni sevdiğiniz için on vermeyin.
Tamam. Tamam.
on üstünden, tamam mı?
Tamam.
Vallahi en sağlam harekete denk geldiniz. Tamam, hadi yapıyorum.
Tamam.
Çak.
Sakatlanma abicim.
Yok yok, sakatlanma. Yes kardeşim.
Dikkat et abi.
Hadi kardeşim. O zaman yapıyorum. Hareketi başardık. <laughs> Kardeşim çok sağ ol. Kaç puan ya?
Hemen veriyorum.
Ama bak gerçekçi olun.
Tamam.
Beni izlediyseniz daha çok şey yaptığınızı da gördünüz. Ama gerçekten.
Tüm videoları izledim zaten seni.
Sağ ol kardeşim. Çok heyecanlandım. Kaç puan alacak bu kardeşliklerden?
O on dokuz on dokuz. Arkadaşlar çok teşekkür ederim.
Rica ederiz abi. Kendine iyi bak.
Ya şimdi arkadaşlar öyle e, binadan binaya atladığım videolar var. Onları izledikleri için belki dokuz vermiş olabilirler.
Yani beklentimizi çok yükselttin abicim.
Vallahi değil mi?
<laughs>
Evet. Rampa yok abi. Rampa olsa size şey yap.
Ortam uygun değil. Yoksa zaten neler yapacaksın?
Evet. Değil mi?
Aynen.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Sizi çok zamanınızı almayın.
Rica ederiz abi. Kendinize iyi bakın.
Çok memnun oldum. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu serinin devamını isterseniz lütfen yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoda, ah bir dakika şeyi unuttum. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu bir YouTuber'ın klasik şeyidir. Videoyu da lütfen beğenin arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok emek veririm. Yani hareketçikleri falan da yaparım. Öyle yani antrenmanlarım olur falan filan, bayağı zor iş gerçekten. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Ben gidiyorum. Gittim abi, bay bay.